Merhaba arkadaşlar. Bugün kendin de yapabilirsin kanalımızda drone yapacağız. F450 drone gövdesi aldık arkadaşlar internetten. İçerisinde şöyle bir güç dağıtım kartı varmış. Bundan benim haberim yoktu. Şimdi ESC'lerimizin beslemelerini buradan yapacağız. Artı eksi buradaki 4 tane girişe ESC'mizi bağlayacağız. Şuradan da anakartımızın enerjisini yani pile bağlayacağız arkadaşlar. Hemen bu bağlantıları lehimleyerek yapıyorum ben. Şimdi pilimizden alacağımız gücü buralara lehimleyeceğiz. Yine artı eksi olarak. Fakat buraya iki tane daha kablo bağlayacağız. Bu bizim kontrolcümüzün pilin kaç volt kaldığını ve kaç volta düştüğü zaman uyarı vereceğini bildirmesi için pilden güç alması gerekiyor. O yüzden bunu şu kadar uzunluk yeter herhalde. Kırmızıyı artıya bağlayacağım. Sarıyı ise eksiye bağlayacağım arkadaşlar. Ve bu şekilde kartıma lehimleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar drone'umuzun kurulumuna geçiyoruz. Şimdi şöyle iki tane kırmızı, iki tane siyah kolum var. İki tane kırmızı kolu bir tarafa, iki tane siyah kolu bir tarafa bağlayacağım. Çünkü benim drone'umun önünü ve arkasını belirleyeceğim bu şekilde. Şimdi vidaları teker teker buraya takıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gövdemizi tamamladık. Şimdi artık motorlarımızı takacağız. Motorları takarken normalde ben daha önce başka projelerde kullandığım motorları burada kullanacağım. Daha önce ben bu şekilde bunları suntalara tutturuyordum. Şimdi buradan vidaları çıkartıp direkt buraya takacağım. Çünkü bu şekilde buraya uyumlu değil. Şimdi arkadaşlar montajımızı bitirdik. ESC'lerimizi ve motorlarımızı taktık. Şimdi kontrol kartımızı takacağız. Kontrol kartımızın arkadaşlar ön tarafı şu yukarı baş parmağımın olduğu taraf. Aşağıda ise tuşların olduğu taraf ise arka tarafı oluyor. O zaman şu şekilde ben montajını yapacağım. Çünkü ön tarafım kırmızılar olsun istiyorum. Havada daha rahat görünebilmesi için. Aslında beyaz olsaydı daha iyi olacaktı. Ben az önce kolları yanlış takmışım. Pile paralel bir şekilde düzelttim şimdi arkadaşlar. İki tane kolu yer değiştirdim ve bu şekilde oldu. Şimdi kartımı yerleştiriyorum. Tam ortaya gelecek şekilde yerleştirmem lazım.
Kartı yerleştirirken çift taraflı bant kullandım arkadaşlar. Vidalamadım. Vidalar zaten denk gelmiyor. O yüzden şu şekilde hemen hemen düzgün bu şekilde ben sabitledim. Zaten bant bunu taşımak için yeterli arkadaşlar. Zaten hiçbir yük binmeyecek. Kablolar da aşağıya çekecek büyük ihtimal. Bu şekilde montajımızı tamamladık. Şimdi burada motorların yeri önemli. Şu üst taraftaki kol birinci motor, ikinci motor, üçüncü motor, dördüncü motor olarak devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada pinlerimizi kontrol kartımızın üzerinde birinci motor, ikinci motor, üçüncü motor diye aşağıya doğru devam ediyor arkadaşlar. O yüzden ben birinci motorumun soketini buraya bağlayacağım. Beyaz kablo, şu beyaz kablo ekrana gelecek arkadaşlar. Şimdi sırasıyla takıyorum. Birinci soketimi taktım. Şimdi ikinci motorum yine beyaz kablo ekrana gelecek. Bu şekilde. Üçüncü motorum ve en son motorum arkadaşlar. Evet, şimdi motorlarımızı bağladık. Alıcımızı bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burada kablolarımı hazırladım. Şimdi alıcımı ve kartımı bağlayacağım. Şimdi kartımda öncelikle şu iki tane kabloyu bataryadan almıştık. Bataryanın artısından ve eksisinden almıştık videonun en başında. Şimdi turuncu artıydı. Burada batarya, şurada bataryadan gelen artı eksi zaten belli arkadaşlar, gözüküyor. Oraya artıyı eksiği bağlayacağız ve pilimizin kaç volt kaldığını buradan göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bataryayı bağladım. Şimdi buzzer'ı bağlayacağım. Bize uyarıları, özellikle pilimizin bittiğini bu buzzer bize bildirecek öterek. Şimdi şurada yine artı eksi var. Kırmızı artı, siyah eksi olacak şekilde bağlıyorum.
Şimdi bu bağlantıyı yaptıktan sonra alıcımıza geçiyoruz arkadaşlar. Benim alıcım 6 kanallı bir alıcı. Üzerinde kanallar yazıyor. Şurada bakın artı, eksi ve S yazıyor arkadaşlar. S sinyal, ötekilerde artı eksi. Yani şurası komple şu başa kadar eksi, ortası da komple artıymış arkadaşlar. Ötekilerde sinyalmiş. O şekilde söylüyor. Şimdi önce artıyı eksiği vereceğim. Burada şu şekilde sıralama olduğu için ben sıradan kırmızıyı artı, kahverengiyi eksi, diğerlerinde kanal yapacağım arkadaşlar. Ona göre bağlayacağım. Bir tane de şurada mavi var. Bunu sonradan en son kanala bağlayacağım. Şimdi hemen artıyı bağlayayım. Şimdi kontrol kartına bağlayacağım arkadaşlar. Kontrol kartında da bakın eksi 5 volt bir de sinyal yazıyor. Şuradan bahsediyorum. Şimdi oraya eksiyi, 5 volt yazan yere artıyı, S yazan yere de sinyalleri bağlıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde. Kırmızıyı artı yapmıştık. Kırmızıyı ortaya bağlıyorum. Kahverengiyi eksi yapmıştık. Bunu da eksiye bağlıyorum. Alıcımızın bağlantılarını da bitirdik. Alıcıyı ben şu şekilde daha önceden çift taraflı bant yapıştırmıştım. Oraya yapıştırıyorum. Bunu da yine şöyle sabitleyeceğim buraya. Burada mavi kabloyu buraya bağlamayı unutmuşum. Bu da en son kanaldı. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantılarımız bitti. Şimdi bunu programlayacağız. Bunu programlamak için bilgisayara ihtiyaç duymuyorsunuz arkadaşlar. Üzerinden programlama yapabiliyorsunuz. Öncelikle ben bunun programlarını yapıp deneyeceğim. Eğer uçurabilirsek tekrardan size programlarını atacağım videonun sonunda. Hadi bakalım deneyelim. Biraz geri. Bu biraz ötekilere göre tehlikeli.
Vay be. Ne güzel olmuş.
Kamerayı açmadık. Bunun üstünde de var kamera.
Çok güzel olmuş ha.
Güzel olmuş değil mi?
Ben bunu uçuramayacağını zannediyordum. Gene öteye gidiyorsun yalnız.
Öğrendim artık ya.
Kaldırsana havaya biraz.
Kaldır derken gitti.
<laughs>
Evet arkadaşlar, drone'umuzu yaptık ve denedik. Çok güzel uçuruyorduk. Biz malzemeyi ağır, hepsini kaliteli kullandık. Fakat en büyük hatayı pervanelerde yaptık arkadaşlar. Pervaneleri uçaklarda kullandığımız daha böyle hafif yük kaldırabilecek pervane kullandık ve bunun da cezasını drone'umuz çekti arkadaşlar. Ben bir anda yükseltmek istedim. Hızlı bir şekilde gaza bastım. Motorlar da bu pervanelere göre çok kuvvetli olduğundan pervaneler havada kırıldı ve yere çakıldı. Öyle bir çakılma ki tam ekranın üzerine düştü arkadaşlar. Ve ekranımız bozuldu. Diğer Çalışmasında hiçbir şekilde etkisi yok. Ayarlarını falan yapmıştık. Ayarları da gayet düzgündü, o yüzden drone'umuzu kullanabiliyoruz. Ama ekranını göremiyoruz arkadaşlar. Şöyle pili taktığımızda ekranı göremiyoruz. Sadece şöyle ışığı yanıyor. O yüzden size şu an ayarları konusunda bilgi veremiyorum. Ama açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Orada bütün ayarlarını bir arkadaşımız çok güzel bir şekilde anlatmış. Yani o linki tıkladığınız zaman başka hiçbir yerde ayar aramanıza gerek yok arkadaşlar. Hatta bunların bazen beyni karışıyor ve arma olmuyor. O durumda bile bütün hepsini açıklamış arkadaşlar. Orada teker teker bütün değerlere girerek drone'unuzu uçurabilirsiniz. Bu kart bence gayet güzel. Yani ayarlarını ekstradan bir bilgisayarda programlamak zorunda kalmıyorsunuz. Fakat GPS yok arkadaşlar. Sadece drone'unuzu uçurup parametrelerini güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ama gayet çok güzel kullanımı var. Dengesi çok güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.